Burdur Valisi Türker Öksüz ilçe kaymakamlarıyla toplantıda bir araya geldi. Vali Öksüz toplantıda iki bin yirmi dört yılında proje odaklı çalışmalara önem verilmesini istedi. Burdur Valisi Türker Öksüz başkanlığında kaymakamlar toplantısı düzenlendi. Toplantıda güvenlik ve asayiş hizmetleri başta olmak üzere ilçelerin sorunları, eğitim, sağlık, sosyal hizmetler, turizm, tarım ve hayvancılık alanında yürütülen çalışmalarla köydes yatırımları görüşüldü. iki bin yirmi üç yılının genel değerlendirmesinin yapıldığı toplantının son bölümünde proje odaklı çalışmalara önem verilmesini isteyen Vali Türker Öksüz, Beste Eğitim Projesi'nin yanı sıra iki bin yirmi dört yılı içerisinde devam edecek olan ve planlanan projelerin kaymakamlar tarafından yakından takip edilmesi talimatını verdi. Toplantıya Vali Öksüz'ün yanı sıra Vali Yardımcısı Yunus Emre Akpınar ve ilçe kaymakamları katıldı.